Türk eğitim sisteminin temel sorunu bir tane seçsek ne dersin? Bir tane.
Kızmasınlar bana, siz de kızmayın. Bence Türkiye'de bir öğretmen sorunu var.
Oo, çok ağır.
İki, iki, müfredat sorunu var. Hangisi daha önemli onu bilmiyorum. Biraz ben sizi dinleyeyim. Aklıma gelirse belki bir şeyler söylerim. Sizin nedir ilk sıranızdaki?
Lisan.
Öyle mi?
Evet. Ya biz dünya insanı olamıyoruz.
Peki.
Neden? E sen dünyanın dilini konuşamazsan nasıl dünya insanı olacaksın?
Bir
Yani on iki yıl şu anda artık beş yüz bin T L'leri bulmuş yıllık, ne bileyim altı yüz bin duyuyoruz, yedi yüz elli bin duyuyoruz. on iki yıl bir çocuğu ben çok iyi bir okula gönderiyorum.
Hı hı.
O paraları veriyorum. Karşıma geliyor, kem, küm, hım, anlıyorum ama konuşamıyorum. Ya on iki yıl sonra sen niye konuşamıyorsun arkadaşım?
Görüyorum ve eli yükseltiyorum hocam. Tanıdığınız İngilizcesi çok iyi olan kaç tane İngilizce öğretmeni var? Ya da Türkiye'de yüz tane İngilizce öğretmeni varsa kaç tanesi hangi seviyede İngilizce biliyordur?
Ha, tam ona geleceğim. E tamam gene o zaman te- temel sorun lisan.
Lisanın öğretilmesiyle alakalı bir problem var.